İYİ Parti'de toplu istifalar. Zorlu demiş ki, İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, partimize yönelik planlı bir saldırının olduğunu ifade etmek istiyorum. Ya arkadaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bulunan meclis üyeleriniz grup başkan vekili seçerler. İl başkanı der ki istifa et İbrahim Özkan, istifa eder. Ardından grup tekrar toplanır. sekiz kişilik grubun, ki o da grup olup olmadığı tartışmalıdır. Grup olmak için yirmi kişi gerekiyor, onu da söyleyelim. Neyse, problem değil. Yeniden sekiz kişi bir araya gelir İYİ Parti'nin. Bir kişi tarafsız kalır. yedi kişi İbrahim Özkan da dahil olun yeniden grup başkan vekili seçilir. Bu sefer de İstanbul İl Başkanı yine genel merkezde Meral Akşener'in bilgisi dahilinde disiplin kuruluna kesin ihraç kararıyla disiplin kuruluna verir. Bu insanların da istifa ederler. Bakın beş meclis üyesi ve İbrahim Özkan istifa eder. Bu istifanın üzerine İYİ Parti'nin sözcüsü Kürşat Zorlu partimize yönelik planlı bir saldırının olduğunu ifade etmek istiyorum der. Arkadaş bir karar verin ya. Bir karar verin. Ya bu insanlarla beraber iki bin on dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden meclis üyesi seçilen, kimileri C H P'de kaldı, kimileri İYİ Parti'ye geçti. beş yıldır eksiyle fazlasıyla Türkiye'nin dört bir yanında etle tırnak gibisiniz. Ben hala İYİ Parti'nin, bakın size bir tane örnek vereceğim. İYİ Parti'nin eski genel başkan yardımcısının kocası bugün Ağaç A Ş'nin Ağaç A Ş'nin başkanı ya da genel müdür, nasıl diyorsanız. Ağaç A Ş. Çok önemli rantın olduğu yer. İYİ Partililer, ülkücüler ihale alıyorlar, işe alındılar. Binlerce kişi, önce onu söyleyeyim size. Ondan sonra da partimize operasyon çekiliyor. Bakın yerel seçimlere kadar darmadağın olacak İYİ Parti, bir kenara yazın. Darmadağın olacaklar. Şimdi buradan hemen bir şey söyleyeceğim. iki bin on yedi referandumunda hani bu Arda Turan, Emre Belözoğlu olayı Fatih Terim fonu ile ilgili çıkınca hemen bizim aklımıza iki bin on yedi yılındaki referandum aklımıza geliyor. Rıdvan Dilmen'den Arda Turan'a, Arda Turan'dan Emre Belözoğlu'na. Ben varım, sen de var mısın Arda? O Rıdvan'a, o Rıdvan Emre'ye, öyle futbolcu dünyasında bunlar böyle yapıyorlardı. Türkiye için, istikrar için, değil mi? Daha güçlü bir Türkiye için, koalisyonsuz bir Türkiye için anayasaya evet propagandası yapıyorlardı. Koalisyon olmayacaklardı. Bugün koalisyonun hası var Türkiye'de. Bakın hası var. Türkiye'de üç tane ittifak merkezi var. Üçü de koalisyon. Cumhur İttifakı da bir koalisyon.
İçerisinde altının üzerinde siyasi parti var. Yani hangi partiler var? AK Parti var, M H P var, D S P var, Hüdapar var, Büyük Birlik Partisi var, Yeniden Refah Partisi var. Bilmediğim başka parti var mı ama altı tane orada var. E, Millet İttifakı var, altı parti de orada var. Yeşil Sol Parti var ki Emek Bloğu, orada da en az yedi sekiz parti var. Hani koalisyon olmayacaktı? yüzde elli artı birde. E, koalisyon sistemi. Bu koalisyonlar aynı zamanda üç ittifak açısından da iktidarda koalisyon demek. Parlamentoda koalisyon demek. Yani istikrarsız bir e, Türkiye'den istikrarlı bir Türkiye'ye, güçlü bir Türkiye'ye ve koalisyonsuz bir Türkiye'ye geçeceklerdi. Hiç öyle olmadı. İstikrarsız bir Türkiye, güçlü olmayan bir Türkiye, ekonomik olarak, siyasal olarak aklınıza ne geliyorsa. TÜİK'e göre enflasyon yüzde altmışın üzerinde, resmi olmayan e, TÜİK şey enflasyon rakamlara göre, ENAG'a göre yüzde yüz yirmi altının üzerinde. Vatandaş biliyor ne olduğunu. Geçim problemi dert, hayat pahalılığı dert. Çocuklar okula giderken insanlar çocuklarına şey kahvaltı yaptıramıyorlar, harçlık veremiyorlar. Tam bu noktada seçimlerden yedi ay sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekillerin istifa sayısı altmış bire ulaşmış. yedi ayda. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. yedi ay dolmadan, bakın yedi ay dolmadan, aslında altı buçuk ayda öyle söyleyelim. altmış bir vekil istifa etmiş partilerinden. Tabii bu istifaların en önemlisi o ittifaklardan kaynaklı. Niye? İttifaklar olduğunda otomatikman kendi partilerine geçtiler. Çok ilginç. otuz sekizi C H P'den istifa eden bu altmış birden. otuz sekizi. Ee, yine <clears throat> mesela Erzincan milletvekili de şeyden geldi ama o tabii kendi değişim, kendi değişim hareketini komple şeye söyleyin. Kendi hareketini şeye kattı. C H P'ye kattı. otuz sekiz milletvekilinden on beşi demokrasiye atılım, yani Deva Partisi'ne, onu Gelecek Partisi'ne, onu Saadet Partisi'ne, üçü de Demokrat Parti'ye geçmişti. otuz sekiz milletvekili. Bunlardan bir tanesi de İYİ Parti'ye geçti biliyorum. otuz dokuz olduğunu biliyorum. C H P'den ayrılarak bir kısmı Saadet Gelecek grubunu kurdu. Sonra biliyorsunuz Hasan Bitmez Kocaeli milletvekili vefat edince grubu düştü. Bunun üzerine C H P Kütahya milletvekili Ali Fazıl Kasap partisinden istifa ederek Saadet Partisi'ne geçti. Bu geçiş yaşanmadan evvel yaptığım bir programda özellikle Deva Partisi'nin on beş milletvekilinden birinin bu gruba katılması gerektiğini, bunun bir vefa olduğunu söylemiştik. Ama Deva Partisi ıslık çalarak baktı olaya. Demokrat Parti'den birinin katılması gerektiğini söyledik. Yine ıslık çaldılar.
Ve en son Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap istifa ederek Saadet Partisi'ne geçti. Böylelikle grup kurdular. Ben C H P'nin bu tavrından dolayı kutluyorum ve takdir ediyorum. Önce onu söyleyeyim. Halbuki onun Deva Partisi yapması gerekiyordu. Yani özellikle Hasan Bitmez'in vefatının arkasından Deva Partisi'nin on beş kişilik grubuyla bu e, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'nin oluşturduğu ittifaka katılması gerekirdi. Çok açık ne söyleyeyim ve üçlü merkez olarak da Türkiye'de güçlü bir grup, otuz dört kişilik bir grupla C H P'den ihtiyaç duymaksızın, istifa ettirmeksizin yoluna devam etmeli. Yerel seçimlerde de bu üç siyasi parti nerede nasıl girecekse de ittifak yapmalıydı. Ama gördüğümüz kadar Deva bence intihar etmiş bir siyasi partidir. Göreceksiniz bu seçimlerde. Binde üçü, binde beşi bulsunlar, öpüp başlarına koysunlar. Yani e, herhalde Türk siyasal tarihinde e, kurulduktan sonra on beş milletvekiliyle parlamentoda var olup Türkiye'de olmayan bir siyasi parti olarak tarihe geçmiş. Tarihe geçen bir parti olarak şey oldu. Yine Yeşil Sol Parti'den iki milletvekili M H P geçmiş. E, iki milletvekili Demokratik Bölgeler Partisi'ne geçmişti. İttifak oldukları için onu söyleyelim. İYİ Parti'den e, biliyorsunuz e, İstanbul Milletvekili Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu, Ankara Milletvekili Adnan Beker, Kömür, Kömürcü Adnan. İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu, e, Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır şey olmuştu biliyorsunuz. E, ihraç talebiyle başvurulunca yine Eskişehir Milletvekili e, İYİ Parti'nin ismini hatırlayamadım şu anda. O da AK Parti'ye geçmişti. Büyük ihtimalle Eskişehir Belediye Başkanı adayı olacak. AK Partisi'nden meclise giren Zekeriya Yapıcıoğlu, e, Şehzade Demir, Faruk Dinç ve Serkan Ramalı Hüdapar'a dört milletvekili geçmişti. Demokratik Sol Parti milletvekili Önder Aksakal geçmişti. Yeniden Refah Partisi kendi listesinin kendi listeleriyle parlamentoya girmişti. Tabii ki o da ittifakın içerisinde aşmış kabul edilmişti. Bu Türk siyasal hareketinin yedi ayda yedi ayda altmış bir milletvekilinin istifa ettiği tarihe geçen e, ilk yaşanan böylesine bir süreç yok. Bir benzeri de yok sevgili izleyiciler. Yazıklar al size, al sana istikrar.